Sevgili Tuba Büyüküstün hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten şaşırtan bir paylaşım geldi. İki sevilen oyuncu Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek ikilisi sokak ortasında sözlü tacize uğradığı paylaşımlarını takipçilerine sundu. Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün'ün böyle bir saldırıya uğramasının ardından ikili hemen polisi arayarak şikayetçi oldular ve tacizciler hemen yakalandı. Daha sonra birlikte eğlenceli vakit geçiren Tuba ve Engin ikilisinden yeni haberleri sizlere sunacağız. Hoşça kalın.